Evet, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Teşekkürler, biz de iyiyiz. Karantina günlerinde size verimli ders nasıl çalışılır size ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Hayati Kimya'yla verimli ders nasıl çalışılır bilgilendirme amaçlı bilgileri vereceğiz size arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bakıyorum arkadaşlar, verimli ders nasıl çalışılır? Sadece verim almak, dersi tekrar ederek bu işi yapmamız lazım arkadaşlar. Geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bir konu tekrarı, düzenli konu tekrarı yapmamız gerekiyor. Konu tekrarını yaptıktan sonra gençler ne yapmam lazım benim? Günlük, haftalık ve aylık tekrarlar yapmam lazım. Sadece tekrardan bahsediyorum bunu. Günlük, haftalık ve aylık. Sadece tekrar yapmam lazım. <clears throat> Arada bir açıp bakmak için. Diğer kısma geldim. Daha detaylı inceleyelim bunu. Daha detaylı incelediğimizde arkadaşlar ne diyeceğiz biz buna? Baktığımda günlük tekrarımı yapacağım ve ne yapacağım arkadaşlar? Soru çözümümü yapacağım arkadaşlar. Günlük tekrarımı yapacağım, soru çözümümü yapacağım. Örneğin bakıyorum, kimyadan konumu çalıştım, konumu tekrar ettim. Tekrar ettikten sonra ne yaptım? Soru çözümümü yaptım. Var mı buraya kadar sıkıntı? Yok. Geldim. Bu bütün dersler için geçerli arkadaşlar. Geldim diğer kısma. Diğer kısma geldiğimde de arkadaşlar 3 gene haftalık tekrarımı yapacağım. O hafta sonu ne yapacağım? Bütün konularla alakalı bir test, iki test, soru çözümü yapacağım. Günlük tekrarlar detaylı olacak arkadaşlar. Şuraya söylüyorum. Bakın günlük tekrarları ben ne yapacağım arkadaşlar? Detaylı olacak arkadaşlar. Günlük tekrar ne olacak? Detaylı olacak arkadaşlar. Detaylı. Detaylı, tamam mı? Günlük tekrar detaylı. Haftalık biraz daha az detaylı. Biraz daha az detaylı. Aylıkta da ne yapacağım? Üstün körü bakacağım. Üstün körü. Göz gezdireceğim sadece. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi baktığımızda tekrardan gelelim. Haftalık tekrarım, günlük tekrarı söyledik. Günlük tekrarımızda ne yapacaktık arkadaşlar? Detaylı bakacaktık ve soru çözümü yapacağız. Günlük. Detaylı ve soru çözümü arkadaşlar. Detaylı ve soru çözümü olacak, değil mi? Geldim şimdi diğer kısma geldiğimde de haftalık tekrara da biraz daha az detaylı bakacağım. Az detaylı ve o hafta hangi konulardan toplam ders işlediysem onunla alakalı karışık karma test çözeceğim arkadaşlar. Geldim diğer kısma. Aylık tekrara geldim gençler. Aylık tekrarda ne yaptım? Göz gezdirecektim değil mi? Göz gezdir. Yani üstün körü bak diyor sana. Tamam mı arkadaşım? Üstün körü bak. Zaten günlük ve haftalık tekrarını yaptıktan sonra ne yapacaksın?
Temelin oturdu. Oturduktan sonra aylık tekrarda şöyle bir göz gezdirdin. Ondan sonra ne yapacaksın? Karışık deneme çöz o konuyla alakalı, o dersle alakalı arkadaşlar. Tamam mı? <clears throat> Bu şekilde çalışın. Verimli olacaktır. Bir de şunu söyleyeyim. Buraya kadar sıkıntı yoktur inşallah. Evet, şimdi bir de boş kağıdımızı alalım. Bir de şunu söyleyeyim gençler. Ders çalışırken ne yapacağız arkadaşlar? Ders çalışırken şunu yapacağız ilk olarak. Şunu yapacağız arkadaşlar ders çalışırken. Şimdi defterde soru yazıyor diyelim mesela. Defterdeki soru yazıyor şöyle. Soru burada yazıyor. Değil mi? Şöyle soru burada yazıyor değil mi arkadaşlar? Soru çözümü örnek yazıyor burada. Daha sonra sen bunu tekrar ederken şu şekilde tekrar et. Çözümü burada yazılı değil mi sorunun? Sorunun çözümü burada yazılı arkadaşlar. Adım adım birinci adım olsun. İkinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım. Sen konuyu tekrar ederken arkadaşım, sen konuyu tekrar ederken ne yap? Şunu yap. Konuyu tekrar ederken defterinden ya da işte örnek çözümlü kitaptan konuyu tekrar ederek konu tekrarını yaptın, çözümüne geldin. Soruyu oku. Çözmeye çalış. Çözemedin mi? Matematikte olsun, fizikte olsun, kimyada olsun aynı şekilde çözemedin mi? Soruyu komple açma çözümünü. Bir birinci adımını aç bir bak, hatırlayabilecek misin? Ondan sonra çözmeye çalış bir. Olmadı mı? İkinci adımını aç, kapat. Üçüncü adıma geçme. Çözmeye çalış bir. Zaten bunu yaptıkça defterden sürekli bu şekilde çözerseniz arkadaşlar oturacaktır. Ve mutlaka ve mutlaka tekrarlarınızı arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka tekrarlarınızı ne yaparak çalışın? Yazarak çalışın arkadaşlar. Yazarak. Tekrarlar yazarak olur arkadaşlar. Atıyorum matematik aldım. Ha, sorusu buymuş. Birinci adım bu, ikinci adım bu, üçüncü adım bu. Bu yanlıştır arkadaşlar. Kapatıp tek tek çözeceksiniz gençler. Tamam mı? Buraya kadar sıkıntı var mı? Yok. Umarım faydalı olmuştur. Şuraya da bir hayati kimya yazalım gençler. Hayati kimya. Gelecek dersimizde sizlerle bir video daha çekeceğim. Daha detaylı olacak. Karantina günlerinde verimli ders çalışmak nasıl olur? Onu anlattık kısaca. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar Ramazan'da nasıl ders çalışmanız gerektiğini size bir video tarzında anlatacağım arkadaşlar. Ders videolarımız yakında yüklenecek tekrardan. Hayati Kimya'yı takip etmeye devam edin. Abone olun. Takipte kalın. Bol bol soru çözün arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Instagram adresinden takip etmeyi unutmayın. Hayati Kimya iyi akşamlar diliyor.